Boylu poslu.
Sinek Kanyonu ve şelalesinden akan su buradan gidiyor. Gözünden geliyoruz. Yolda şöyle bir piknik alanı var. Dinlenme alanı. Kamelyalı falan. Güzel. Tepede, dağın tam tepesinde. Buradan bu şekilde güneş ters geldiği için manzara tam güzel gözükmüyor ama tahmin edersiniz herhalde. Burası böyle. Şu aşağıda beyaz evlerin olduğu yerden geliyoruz biz. Sabah görmek isterdim burayı aslında. Hatun gel bu tarafa gel. Evet, patili dostlarımız. Ama ne yazık ki aşağıda bütün yavrulara ve annesine babasına elimizde ne kadar ekmek, yoğurt varsa hepsini verdik. Emine fazla şey etme. Şşt. Böyle arkadaşlar kenarlarda banklarda oturup şu manzaranın güzelliğini seyrediyorlar. Evet, gördüğünüz gibi burası böyle. Böyle şurayı bir daha alayım şu şekilde. Şu aşağı Çermik.
Üstüne de çıkıp otururlar ya. Allah'ım.
Heh. Burası da güzel bir manzarası olan Sinek Kanyonu ve çayı. Şelalesi pardon, çay diyorum. İşte buradan akıyor böyle. Tut şu bardağını.
Evet. Burada mangal yakmışlar. Evet. Ben de bu manzarayı göstermek için görüyorsunuz burada su. Yukarıda bunun şelalesi var zaten, gözünden geldik biz. Çok güzeldi manzarası. Güneş ters olmasa daha da güzel gözükecek ama işte anca bu kadar. Bugünlük böyle kapatıyoruz. Şimdi yola çıkacağız. Diyarbakır'a doğru. Çünkü gelirken Diyarbakır'da durmadık. Yol üzerinde birkaç tane türbe vardı. Uğramak istiyorduk, uğrayamadık. Oralara da belki gideceğiz. Görüşmek üzere.